Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün menekşelerimle geldim. Yeni menekşe fideleri aldım özel tür. Birazını Halil İbrahim Bey'den aldım Instagram'dan. Birazını da Zeynep'in çiçeklerinden aldım. İkisi de üst üstüne denk geldi. Evimde bir hafta kadar bekledi. Evimin ortamına alıştı. Şimdi kendi saksılarımı geçirmek istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım inşallah çiçeklerini görürüz arkadaşlar. Şöyle ben toprağımı hazırladım. Toprağım da aynı kolere toprağım gibi. Kaliteli bir toprağınız olsun arkadaşlar. Kullandığım toprağı da göstereyim size. Şöyle Klasman TS1. Kullandığım toprak bu. İçerisini de perlit, biraz perlit karıştırdım. İsterseniz boncuk toprağı da karıştırabilirsiniz. Bu şekilde toprağımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi teker teker başlayalım çiçeklerimizi dikmeye. Öncelikle şu yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Gelirken biraz zedelenmişler ama olsun. Şunu da ben koparayım. Şöyle fazla tamamen kökünü boşaltmayacağım arkadaşlar. Fazla zedelemek de istemiyorum. Şöyle üstten üstten şu fazlalık topraklarını alacağım. Şöyle köklerini biraz kendi toprağımın daha güzel adapte olması için harekete geçireceğim. Evet. Benim saksılarım da şu şekilde bol drenajlı. Küçük saksıları tercih ediyoruz arkadaşlar menekşelerde. Şöyle dibini birazcık koyuyorum. Şöyle ortasında yerleştirip kenarlarına toprağımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Toprağınız kaliteli olduktan sonra çok fazla vitamine de hiç ihtiyaç yok arkadaşlar. Menekşenin istediği güzel bir toprak. Perde arkası şöyle bol ışıklı bir yere koyarsanız gayet güzel olur menekşeleriniz. Şöyle fazla bastırmıyoruz. Köklerini zedelemiyoruz menekşelerimizin. O sulandıkça zaten kökler şey yapacak, birbirine bastıracak. Bir tanesi oldu bile. Şöyle koyayım. Bu arada size de şunu da göstereyim arkadaşlar. Archimedes rizomları dikmiştik ya. Onların fidelerim çıktı, büyümekte.
Şöyle, bunun ismi de şuymuş. Diğerlerini de numaralandırmışlar arkadaşlar. Şöyle gene aynı şekilde toprağını biraz arındırıyorum. Çok az. Fazla zedelemeyeceğim. Bakın kökler şimdi şöyle çıktı ya, benim toprağım daha güzel böyle saracaklar. Ay böyle minyatür çalışması da çok güzelmiş. Şuradan bir iki tane yaprak alayım mı? Bunun yaprakları birazcık güzel. Şurada şunu alayım. Yani bir şeyleri dikerken hemen çoğaltmaya kalkmasak olmayız yani, yapamayız. İlla ki böyle bir iki tane çalacağız. Şunu da almak istiyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle çok hafif tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bastırmıyorum. Şöyle kenarlarını toprağımla dolduruyorum. Diğer çiçekleri diktiğimiz gibi baskı uygulamıyoruz. Kökleri zaten çok ince olduğu için zarar görebiliyor. Bunları fitilli sulama yapmak isterdim ama fitilli sulamanın acemisiyim. İlk önce evdeki klasik menekşelerimde denemek istiyorum. Ondan sonra bunları da fitilli sulamaya alacağım arkadaşlar. Şöyle bunu da koyayım. Bu güzelliğim de konu mankeni yapsın. Şöyle güzellik. Bu da menekşe ailesinden. Bu da klasik olan menekşem. Bunun birazcık yapraklarını temizleyip küçültüp saksısını, sulama saksısını alacağım. Şimdi yavaş yavaş hepsini değiştirelim. Bunların çiçekleri de harika arkadaşlar. Katmerli katmerli. Birkaç tanesi yalın kat ama tril menekşe onlarda. Şöyle birazcık arındırdım. Gördüğünüz gibi köklerini biraz hareketlendirdim. Saksımı hemen geçireceğim. Şöyle dibine biraz koyuyorum toprağımı. Şöyle baskı uygulamadan nazik nazik hareketlerle yapıyoruz bugün işlerimizi.
Şöyle hafif hafif. Şöyle sallayın, oturuyor. O toprak kendi kendine oturacak zaten. Sulandıkça da kökler sarılacak. Şu güzelinde yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Bakın saksısı ne kadar küçük arkadaşlar. Menekşeler işte böyle ne kadar küçük saksıları dikerseniz o kadar güzel, verimli oluyor. Şöyle biraz hemen eski toprağından arındırıp çok fazla almayacağım. Hemen şöyle arkadaşlar. İnşallah bunların çiçeklerini de görürüz tez zamanda. Şöyle sallıyorum, o kadar. Birazcık hızlı hızlı hareket edeyim. Şunda yaprağı çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Çok az. Birazcık temizledikten sonra şöyle oturtuyorum. Kenarlarında kendi toprağımla dolduruyorum arkadaşlar. Bunun yaprağı müthiş. Beyazlı pembeli. Çiçeği de çok güzel. Şu da şu şekilde. Serada olunca nasıl da şöyle kocaman kocaman yapraklar uzamış gitmiş. Şimdi ortadan yapraklar geldikçe ben onun kenardaki yapraklarını alacağım. Daha da güzel yapraklarımız olacak. Şöyle bolca hemen hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Şöyle iki sallayın saksınızı, yeterli. Bir tane kaldı.
Pardon, bir tane daha varmış beyaz menekşem. Şöyle birazcık toprağını aldım. Hemen kendi toprağımı geçiriyorum. Şöyle hemen baskı uygulamadan parmağımla yerleştiriyorum toprağını. Evet, bu da oldu. Bir tane şu beyaz menekşem kaldı. O da <laughs> evde bir hafta içerisinde tomurcuk çıkardı. Şöyle eski toprağından birazcık arındırıyorum. Şu minik yaprağını buradan alıyorum. Hiçbir işe yaramaz, yorulmasın menekşem. Hemen bunu da dikelim. Sonra birazcık can suyu veriyoruz. Şöyle güzelce oturtayım. Şöyle yanlarından dolduruyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi ben şu toprakları kaldırayım ortadan. Suyumu alıp geliyorum. Sulamalarını da birlikte yapalım. Evet, topraklarımı ben temizledim. Şöyle güzel güzel hepsi de beyaz saksıda menekşelerim dikildi. Şöyle arkadaşlar çok hafif su veriyoruz. Toprağım zaten nemliydi. Çok az. Kanalıma bu videomda denk geldiyseniz arkadaşlar abone olarak izlerseniz çok çok mutlu olurum. Beğen butonuna da basıp yorumlara da şöyle çiçek, böcek, kalp bir şeyler koyarsanız daha da güzel olur. Beni de kimlerin izlediğini ben de bilmiş olurum. Evet, sularımızı da verdik. Şimdi çiçeklerinin açmasını bekleyeceğiz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çiçekli kalın, hoşça kalın.